Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de haftanın açılış mücadelesinde Toulouse ile Montpellier karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Toulouse, deplasman ekibi Montpellier'i ağırlıyor. Ev sahibi Toulouse bir süredir mağlup olmuyor ve ateş hattından kendisini sıyırdı. Deplasman ekibi Montpellier'de ateş hattından kendisini biraz sıyırmayı başardı ve formda bir dönemden geçiyor. Ki ekibinde galibiyeti düşüneceğini düşünüyorum. iki nokta beş üstü seçeneği bence ideal görünüyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.